Önce kahve. Konuşmamız gereken bazı mevzular var. Şimdi kettle konuşuyor, o yüzden kahvemizi yapalım. Ya bu çocuk niye böyle? <laughs> Neden oraya yatıyorsun aşkım? İlacımı içmedim. Şaşırdık mı? Oldlar olarak. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Anlamıyorum. Bir şey arıyorum da böyle. Öyle bir moddayım. Ama darbuka değil aradığım şey asla. Aradığım şey, aslında cevabını bildiğim ama tam olarak hani böyle aha dersiniz gerçekten anlar ve yaşarsınız ya. Öyle değil. Şu an yani yaşadığım kısımları da var ama parça parça birleşiyor. Daha henüz öyle wow olamadım. O aydınlanmaya gelemedim. Şimdi size sabah sayfalarımı yazdım. Oradan bazı kesitler anlatmak istiyorum. Bu arada sabah sayfamı yazdığım defter bitti. Ve şey iki gündür böyle bu normalde başka bir şey defteriymiş vaktiyle. Notlar almıştım. Bazı sayfaları boştu. Hani bitirdim kalan sayfaları, boş sayfaları. Geri döndüm. Şimdi hani bulduğum tekrar böyle boşluklara yazarak ilerliyorum. Çünkü daha yeni defter almadım. Çünkü dışarı çıkmayı sevmiyorum. <laughs> Ama internetten de karar veremiyorum. Böyle bir şey. Okuyorum hazırsak. Yazıp sonucu şuraya bağlayacağım diyemem. Zaten ne sonuç kontrolümde ne de süreç. Ben sadece zihnin arka koltuğunda izleyen bir tanık ve gözlemci olup sürecin keyfini çıkarabilirim. İşte yolunu kaybettiğinde geri dönmen gereken yer burası. Meta. <laughs> Mark Zuckerberg geliyor aklıma da Meta deyince. Bir de şurası. Burada bir cevap aldım ama zaten o cevaplar var ya, hiç istediğiniz bir şey olmuyor. Beklediğiniz şey hiçbir zaman, hiçbir zaman olmuyor. Cevap zaten olayın kendisi oluyor. Yani böyle bir denklem var psikolojide. İçimden çıkmak isteyen bir şey var. Ve tüm dünya susmuş, sessizce bir hareket yapmamı bekliyor. O bahar günü lisede arka sırada otururken sınıf sessiz, kuşlar, güneş, hayat. Ve masa bana bakıyor. Eşyalar, sokaklar, hava, hayat. Bir hareket yapmam için bana bakıyor. Ben ise benden beklenen ve yapmam gerektiğini hissettiğim hareket ne bilmiyorum ve yaşamaya devam ediyorum. Yani hareket aslında buymuş. Şöyle de bir dövmem var, oradan <laughs> nasıl göstereceğimi bilemedim. Begin again yazıyor, yeniden başla. Bunun da orijinali aslında şeydi, çok e, uzun geldiği için dövmeye sadece bu kadarını yazdırdım. When you feel ready, begin again. Hazır hissettiğinde yeniden başla. Yaşamaya devam ettiğin zaman zaten cevabın kendisi aslında hayat yani. Ve geçen gün ne? Dün müydü bilmiyorum, önceki gün müydü? Zaten sürekli aklımda olan bir tema var. Klein Bottle. Dördüncü boyutta olan bir şişe gibi bir şey. Ve böyle ikinci boyut, üçüncü boyut, dördüncü boyut, diğer boyutlar vesaire. Normalde böyle sürekli her gün aklıma gelen bir şey yani. Ve geçen Klein Bottle yazdığım Morning Pages, yani sabah sayfaları yazarken Klein Bottle, Klein Bottle yazıp altını çizmiştim. Böyle çok hoşuma gitti yani öyle bir. Sonra da paylaştım ve biri bana cevap attı ona. Çok merak ediyorum hani ne Klein Bottle. Ben de işte matematikçiymiş kendisi. Sürekli böyle matematik ve günlük hayat ve psikolojiyle ilgili şeyleri böyle bağdaştırdığını filan söyledi. Onunla çok minik böyle bir sohbet ettik. Bu vlogları böyle harika saçlarım ve pijamalarımla çekmeye bir son vermeli miyim? Ve hani şey demiş bana, hani kümelerin kümesi tamam ama o zaman o kümenin kümesi kim? Kümenin kümesi kim? Bu bir soru değil bu arada. Yani bence. Kümenin kümesi kim ya filan değil yani. Cevap zaten orada. Tabii bunu gelin de anlatın insanlara işte. Neyse. Bu yıl şöyle bir şeye başladım. Stoacının Günlüğü dokuz Şubat'tayız. Hadi beraber okuyalım bunu bugün. Her şey hakkında bir fikrin olmak zorunda değil. Yargılarımı şekillendirme gücüne sahip olmayan herhangi bir şey hakkında fikir sahibi olmama ve bunun zihnimi bulandırmasına izin vermeme gücüne sahibim. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler altı elli iki. İşte sana komik bir egzersiz. Canını sıkabilecek ama haberinin olmadığı şeyleri düşün. İnsanların arkandan konuştuğu şeyleri, sonuçlarından haberdar dahi olmadığın hatalarını ve düşündüğün ya da kaybettiğin ama farkına varmadığın şeyleri düşün. Tepkin ne oldu? Herhangi bir tepki vermedin. Çünkü bunların hiçbirinden <laughs> haberin bile yoktu. Başka bir deyişle olumsuz bir şey hakkında herhangi bir fikrin olmaması mümkündür. Önemli olan bu gücünü kazara kullanmak yerine onu yönetmeyi bilmektir. Özellikle bir fikir sahibi olmanın bizi kışkırtabileceği durumlarda. Bir şey hakkında en ufak bir fikrinin dahi olmaması yeteneğini deneyimle. Bunun olduğundan bile haberin yokmuş gibi davran. Ya da duyduklarını hiç duymamış gibi yap. Konuyu seninle alakasız hale getir. Onu bilincinde yok et. Bu şekilde söz konusu bilginin üzerindeki etkisini epey, azal- epey azaltmış olacaksın. Bu kitabın her şeyine katılmıyorum bu arada. Bazı şeyler bence öyle olmayan şeyleri öyle gibi yazmış. Çünkü büyük ihtimal bunu yazan kişi onu fark etmemiş henüz. Ee, ama fark etmediğim bir şeyi de bilemezsin. Dolayısıyla da öyle gibi davranıyor olabilir bugün yazdığı gibi. Mevzu aslında bir şeyleri yok sayma değil. Zaten sizi etkileyen bir şeyi yok saymaya çalışın. Sayabiliyor musunuz? Ne kadar yapabiliyorsunuz? Zaten aslında sizin için bir anlam ifade etmiyorsa ya da aslında anlamının gerçekten ne olduğunu biliyorsanız o şekilde tepki verebilirsiniz doğal olarak. Yani bunlar mış gibi yapmayla olacak şeyler değil. Dolayısıyla aslında sizi rahatsız eden şey, sizi rahatsız ettiğini düşündüğünüz şey değildir. Sizi asıl rahatsız eden şeyi bulursanız zaten o en baştaki rahatsız ettiğini düşündüğünüz şey artık sizi rahatsız etmiyor olur. Püf, harika cümleler. Dolayısıyla bugün size katılmadım Stoacının Günlüğü. Ve çoğu kişisel gelişim şeyinde de böyle bir şey var yani böyle bir algı var. Duygularımızı kontrol edebiliriz, tepkilerimizi kontrol edebiliriz, işte bilmem neyi kontrol edemeyiz ama filan. Hayır abi, kim diyor bunu? Bunu size kim söylüyor? Duygularınızı ve tepkilerinizi kontrol edebileceğiniz yanılgısına nereden kapıldınız? Kontrol edebiliyor olsaydınız zaten ederdiniz ve böyle bu muhabbet ediyor olmazdık yani. Dün üç tane yeni kitabım geldi. Sanki elimde zibilyon tane okumadığım kitap yokmuş gibi.
Ee, birincisini bana şu an koçluk, danışmanlık gibi bir şey alıyorum. Burada aşırı tavsiye ederim Tülin Hanım. Ben onun e, aslında ilk başta tez için koçluk almaya başlamıştım tez yazarken. Sonra bana orada bir şey söyledi. Ben orada dedim ki tamam, benim kafamda birini buldum ve bu artık yani devam etmem gerekiyor burada. Bu arada koçluk almamın sebebi bilmediğim bir şeyi birinin bana söylemesi ve bir şeyi düzeltme isteğinden ziyade bu kafamda geçen konseptlerin dışarıya çıkması, bilinç altından belki bilinç üstüne gelmesi ve orada tabii ki Tülin Hanım çok şey yani benzer zihin yapısına sahip olduğumuzu düşünüyorum. Yani benim böyle kendini daha da keşfetmiş bir halim gibi e, öyle görüyorum yani onu. O yüzden bana çok da bilgi olarak da faydalı oluyor. Faydalı buluyorum her iki anlamda da. O yüzden tavsiye ederim kendisini. E, o bana kendi kendine psikanaliz kitabını önermişti yani. Zaten bunu kendi kendine yapmaya çalışıp yapamayan biri olarak hiç niye okumadım bilmiyorum. Bir de ben normalde zaten hep e, Budizmle, meditasyonla iç içe biriyim. Yani on yıldır falan pratik etmeye çalıştığım şeyler. Zen meditasyonu yapabilirsin dedi. E zaten yani yaptığım meditasyonların içinde hep bir zen var ama daha çok vipassana yapıyorum ben şu an. İnformal pratik tavsiye etti. Yani şey dedi, bulaşık yıkama meditasyonu gibi falan yani. Yani sadece orada olma. Neyse, Zen Zihni, Başlangıç Zihni diye bir kitap vardı. Yani bu benim aslında yani bu konularla bilgim için nasıl diyeyim daha yüzeysel kalabileceğini düşündüğüm için okumadığım bir kitaptı. Sonra niye öyle düşünüyorum? Yani her zaman her şeyi tekrar hatırlayabilirim mi? Başlangıç zihnine geri dönebilirim. Ee, bir de Bodhidharma'nın Öğretileri kitabını aldım. Bunu bayağıdır okumak istiyordum zaten de çıkmış aklımdan. Ee, bayağıdır da böyle spiritüel okumalar yapmıyordum. Yani Budizmle, Zen, mindfulness'la ilgili. Böyle bunları okurum dedim. Bir de bunu okurum dedim. Evet, bir de update olarak Örgü tabii ki devam ediyorum. Yani örgüsüz bir hayat düşünemiyorum artık. <laughs> Artık bu noktadan sonra çok zor. Artık geçtim yani o noktayı. Şişlerim acayip dar olduğu için göremiyorsunuz ama bu bir kazak oluyor şu an. Bu arada bu ipi çok sevdim. Bu ipi de Trendyol'dan böyle kendi butik böyle ip yapan bir yerden aldım. Acayip hoşuma gitti bu ip. Çok böyle unik bir ip yani, böyle bir şey bulamıyorum ama ışık çok kötü şu an, o yüzden büyük ihtimalle hiçbir şey anlamıyorsunuz. Neyse, idare edin. Evet. Saçıma bir çözüm bulamıyorum hala. Olabilir. Mühim değil.